Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış.
Buradaydı o. Fatih'i gördüm az önce.
Atakan sen beni tehdit mi ediyorsun?
Benim de parası olduğumu öğrenirlerse işimiz biter.
Al götür sinemi sar yar, al götür sinemi sar.
Otur lan yerine. Otur, kafamı tasını attırma benim. Çıkıyor dışarı. Sen de otur lan Rüzgar. Otur vallahi yarsın cimcik suratına.
Oğlum demek yaşıyorsun ama Allah'ım sana şükürler olsun.
Alışmış kudurmuştan beterdir. Hem şunun şurasında on beş gün sonra ülkene dönmüyor musun?
Bildiğim kadarıyla gün çiçekle çıkmıyorsunuz. Ne iş?
Yok, çıkmıyoruz. Ama ona karşı özel bir şeyler hissediyorum.
Aşkımızı üç kuruşa sattın Ceyhun. Şimdi şu düştüğüm duruma bak.
Niye öyle bakışıyorsunuz? Makyajım mı aktı yoksa?
Kim şimdi bu ya?
Demek Atakan'ı tanıyorsun Zeynep ha?
Arda'nın numarası neden Günçiçek'in telefonunda kayıtlı?
Pis Yedili yeni gününde yeni bölümüyle pazartesi akşamı Show T V'de. Show başlıyor.